Ben Nevzat Doğan Hoca. Bugün sizlerle beraber katıların basıncı ile ilgili güzel sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bugün kullanmış olduğum kaynak Piri Af Yayınları. İsteyen arkadaşlar bu kitabı da temin edebilirler. İlk sorumuz şu şekilde. Yukarıda ifade edilen yargılardan hangileri doğrudur? Katı cisimler kendilerine uygulanan basıncı her yönde iletir. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve aynı büyüklükte iletir. Evet arkadaşlar, katılar kendi üstüne uygulanan kuvveti aynen aynı yönde iletirler idi. Nasıl yani arkadaşlar? Benim burada bir tane K cismim var. Üzerine ben F kuvvetiyle bastırıyorum. Aynı yönde basıncı, yani ağırlığı, kuvveti aynı yönde iletirdi. Biz bu sistemin basıncını ifade edeceğimiz zaman P eşittir G K artı F bölü A yapıyorduk arkadaşlar. Bundan dolayı ikinci öncül doğrudur. Birinci öncül arkadaşlar her yönde iletmez. Üçüncü öncülde her zaman aynı iletir demiş arkadaşlar. Burada belirleyici olan aynı yön demesi lazımdı ve aynı büyüklükte demesi lazımdı. Bunu tam demediğinden dolayı arkadaşlar üçüncü öncülde yanlıştır. Bundan dolayı cevabımız yalnız ikidir. Şimdi gençler sorumuz şu şekilde. Katı bir cisim yüzey alanları verilen farklı yüzeylere şekilde gibi konulmuş. Buna göre yapmış olduğu basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Bakın şimdi ağırlığım benim aynı. Benim basıncım neydi? P eşittir G bölü yüzeye temas etmiş olduğu kesit alanı idi arkadaşlar, değil mi? Burada iki S'ymiş. Bakın burada iki S. Diğer tarafta arkadaşlar yine ağırlığım G. Toplamda S burada, S burada yine iki S. Bu sistemde ise G bölü S olacak. Yani üç büyüktür, bir eşittir iki olacak arkadaşlar. Bundan dolayı cevabım C seçeneğidir. Şimdi K L M cisimlerinin şekli gibi vermiş arkadaşlar. Bunların ağırlıklarını da vermiş. K cismin ağırlığı G imiş. L cismin ağırlığı üç G imiş. M cismin ağırlığı ise beş G imiş. L'nin M'ye yapmış olduğu basınç arkadaşlar P bir demiş. Daha sonra M'nin yere yapmış olduğu basıncı da P iki demiş. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzda bahsetmiştik. Katılar kendi üstüne uygulanan kuvveti aynen aynı yönde iletirlerdi. Bakın L'nin M üstüne yapmış olduğu basınç kendi ağırlığı var üç G. Bir de ayrıyeten üstündeki K'nın ağırlığı var. Buradaki arkadaşlar kesit alanına ben A diyorum. üç G, dört G bölü A oldu. Bu benim P birim arkadaşlar. P birim doğru düzeltiyorum. Baştan ne oldu? dört G bölü A oldu. P iki arkadaşlar zaten toplam benim ağırlığım olacak. Bu da ne yapar? Toplam dokuz G ağırlığım vardır. G, üç G daha dört G, beş G daha dokuz G yapar. dokuz G. Tabanı da zaten, kesit alanı da zaten A burada. Hepsi özel cisimler idi. Ondan dolayı bunları oranlarsam cevabım dört bölü dokuz çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu şekilde: türdeş bir maddeden yapılmış olan dikdörtgen prizması biçimindeki içi dolu K cisminin düşey kesiti şekilde gibiymiş arkadaşlar. K cismi şekilde gösterildiği gibi düşey olarak kesildiğinde şekil ikideki gibi L ve M cismi oluşturmuş gençler. Hangileri kesinlikle yanlıştır demiş. Arkadaşlar bunlar düzgün cisimler. Düzgün cisimler olduğu zaman biz basıncı nasıl ifade ediyorduk? P eşittir H D G diyorduk. Arkadaşlar K cismi de L cismi de M cismi de aynı cisimler. D'leri aynı. Boyları da aynı arkadaşlar. G'leri de aynı. Bu durumda bundan yapmış olduğu arkadaşlar basınçlar kesinlikle aynıdır. Şimdi bakıyoruz K'nın yere yapmış olduğu basınç L'den büyüktür demiş arkadaşlar. Bu kesinlikle yanlıştır. Burada ifade ettik değil mi? L cisminin yere uygulanmış olduğu basınç kuvvetinin büyüklüğü M cismiyle eşittir demiş. Arkadaşlar bu eşit olabilir. Eğer ben bunu tam ortadan ikiye bölürsem K cismini, o zaman L ve M'nin ağırlığı birbirine eşit olacaktır. Ağırlığı eşitse zaten katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Buna ben kesinlikle yanlış diyemem. Olma ihtimali var. Demiş ki L'nin yere yapmış olduğu basınç M'ninkine eşittir demiş. Evet arkadaşlar eşittir, bu da doğru. Bize kesinlikle yanlışı istiyordu. Ondan dolayı cevabım arkadaşlar A seçeneği olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu şekilde. Kesit alanları verilmiş prizmanın, bu prizma şu anda A yüzeyinde dik şekilde yerleştirilmiş. Şekil ikide gibi yan yatırılır ise basıncı ve basınç kuvveti nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Dikkat edin. Katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Cismin ağırlığı değişmediğinden dolayı arkadaşlar benim neyim değişmeyecek? Basınç kuvvetim değişmeyecek değil mi? Şimdi arkadaşlar ilk başta kesit alanım A idi bu sistemde. Ben yan çevirmiş olduğum zaman dört A oldu. Yani yere temas eden yüzeyim arttı. Ağırlık aynı, yere temas eden yüzeyim arttığından dolayı basıncım benim ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz şu şekilde. Şekil birdeki gibi düşey kesiti verilen küp biçimindeki X cisminin yere yapmış olduğu basınç beş P imiş. Evet, beş P imiş arkadaşlar bu durumda. Esnemeyen bir ip ile Y cismine bağlanan X cismi ile şekil ikideki gibi düzenek oluşturulduğunda demiş. X cisminin yere yapmış olduğu basınç üç P imiş bu sistemde. Buna göre G X bölü G Y'yi soruyor. Dikkat edin arkadaşlar, bunlar kesit alanına, taban alanına A diyorum bu sistemde. Şimdi bu durumda iken, ilk durumda iken benim arkadaşlar basıncım beş P'ymiş. beş P eşittir diyeceğim ben. G X bölü A diyeceğim. Buradan G X'in arkadaşlar beş P A olduğunu buldum ben bu sistemde. Şimdi buraya geldim. Şimdi arkadaşlar sistem şu an dengede, aşağı doğru çeken bir Y cismin ağırlığı var. Sistem dengede olduğu için arkadaşlar buradaki ip gerilmesi buradaki cismin ağırlığına eşittir. Bundan dolayı G Y de ip gerilmesidir. Daha sonra aynı ip olduğu için şu X cismine bağlı ipin de gerilmesi G Y'dir arkadaşlar. Aşağı doğru bir de G X'im var benim. O zaman üç P neye eşit oldu? üç P benim toplam net kuvvetim arkadaşlar. G X eksi G Y oldu. Bölü A oldu. O zaman G X eksi G Y eşittir üç P A oldu arkadaşlar. Burada ben G X'i ne bulmuştum şekil birde? beş P A bulmuştum. Yerine yazıyorum beş P A eksi G Y eşittir üç P A oldu arkadaşlar. Buradan diğer tarafa attım. O zaman G Y ne çıkıyor? G Y buradan iki P A çıkıyor. Gençler bakın G X beş P A idi. G Y iki P A idi. Bunları oranlarsam beş bölü iki yapacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar sorular gerçekten güzel, kaliteli. Çok işlem gerektirmeyen ve temel basıncın kaidelerini isteyen, kavram yargılarını isteyen güzel sorular. Bu bağlamda sizler için oldukça faydalı olacaktır bu sorular. Evet arkadaşlar, sorumuz şöyle. Kesik koni biçimindeki özdeş K L M cisimlerinin düşey kesitleri şekil bir ve şekil ikide gibidir demiş. Şekil birde K cismin yere yapmış olduğu basınç P birmiş. Basınç kuvveti F birmiş. Şekil ikideki gibi L cismin yere yapmış olduğu basınç F iki, basınç kuvveti F ikiymiş arkadaşlar. Buna göre hangi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ben, bunlar özdeş cisimler. Demek ki özdeş olduğu için bunların ağırlıkları aynıdır. Hepsine ben G, G, G diyorum ağırlıklarına. İlk baş bunu ya dedim. Şimdi buradaki basınç, bakın bize soruda buradaki Taban ve tavan kesit alanlarını vermemiş arkadaşlar. Ondan dolayı bu basınç hakkında kesinlikle bir yorum yapamam bu sistemlerde. Ama yorum yapabileceğim şu vardır. Buradaki total ağırlık arkadaşlar iki G, buradaki ağırlık G. Şimdi basınç kuvveti neydi? Cismin ağırlığını eşitlik katılarda. Şekil ikideki basınç kuvveti kesinlikle şekil birden daha büyük olacaktır. Bu kesindir. Ama bir ve ikinci öncüller doğru olma ihtimali vardır. Ama bize soru kesinlik istediği için cevabım arkadaşlar yalnız üçtür. Evet. Soru sekize geçelim. Şekildeki demir çivinin baş kısmına çekiç ile F bir kuvveti uygulandığında çekicin çivinin baş kısmına uyguladığı basınç P bir oluyormuş. Bunun sonucunda çivinin uç kısmının tahta bloğa uyguladığı kuvvet F iki, basınç, basınç ise P iki olduğuna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi ben şunu biliyorum ki uygulamış olduğum kuvvet aynen aktarılır da aynı yönde. Bundan dolayı arkadaşlar F bir eşittir F ikidir. Bu kesinlikle doğrudur. Zaten iki, bir doğruysa ikinin yanlış olduğu aşikardır. Son durumda çivinin sivri kısmının yüzey alanı daha küçük olduğundan dolayı yapmış olduğu basınç daha fazla olacaktır. Bundan dolayı arkadaşlar üç de doğrudur. Zaten çivi gibi, vida gibi veya bıçak gibi, balta gibi aletlerin amacı ne arkadaşlar? Uç kısımlarını sivrilterek aynı kuvvet ile basıncı fazla yaparak ürünleri kesmemizi, delmemizi sağlayan aletlerdir arkadaşlar. Evet. Dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şekildeki gibi F kuvveti bir düşey olarak dik uygulanmış, yer merkezine doğru açılı şekilde uygulanmış ve F kuvveti buradaki Z cismini çekmiş. Bunlar özdeş cisimler. Hepsi arkadaşlar ağırlığı G olsun bunların ağırlığı. Benden basınçlar arasındaki ilişkiyi istiyor. Bakın arkadaşlar, bu sistemde etki eden, tabana etki eden toplam kuvvet G artı F kadar bu sistemde bölü buraya ben A diyorum. Arkadaşlar bu sistemde ise bileşenlerini ayırmış olduğum zaman şu bileşen F çarpı kosinüs alfa olacak. Ondan dolayı bu sistemin basıncı gençler ne olacak? Şuraya yazıyorum arkadaşlar, şu P X'te.
P Y'yi yazıyorum. G artı F çarpı kosinüs alfa bölü A oldu. Bu sistemde ise arkadaşlar P Z'nin değeri G eksi F bölü A oldu. O zaman ben yazmış olduğum bu denklemleri baz alırsam arkadaşlar burada en büyük ağırlıklı olan X'tir. Daha sonra Y'dir. Daha sonra Z çıkacağı aşikardır. Bundan dolayı arkadaşlar X'in basıncı Y'den, Y'nin basıncı da Z'den büyük olacaktır. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstemiş olduğunuz soru kitapları var ise onlardan da soru çözebiliriz. İstemiş olduğunuz kaynakları yorumlara yazarak arkadaşlar o kaynakları çözeriz. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.